Şöyle yapacağız. Ben sizin Malatya'ya göre solar return alacağım. Bakalım o etkisi. Ha, sizde de Neptün tepe noktası da. Benim küçük kardeşimde de Neptün tepe noktası da harita çok benziyor. Onda o yükselen 13 Koç. Genelde ilahi bir şey oluyor. Çünkü kardeşimi mafyatik tipler dövmüştü. Ben hatta baktım Plüto etkileri vardı. Ölümden döndü ama o sene solar return'de Neptün MC'de. Ama hani bazı kişilerde biraz sıkıntılı olabiliyor. İlginç. Jüpiter-Neptün kavuşumlarını hep severim. Jüpiter-Neptün kavuşumları ilginçtir. 8. evinizde de Uranüs. Aslında da geçmişte de ya da 9. ev sınırında. Geçmişte de belki böyle bir deneyim yaşadığınızı gösterebilir. Hiçbir gezegeniniz retro değil. O da güzel, ilginç. Şimdi sizin hemen bir progres haritanıza bakalım. Progres MC Venüs kavuşumu var. Venüs'ünüz aslında 7. ev yöneticisi. Bazen böyle normalde hani ben bir Jüpiter beklerim ya da ASC yöneticisi beklerim ama gerçi ASC'niz Koç olduğu için onun yöneticisi isterse MC'de olsun biraz sıkıntılıdır Mars. Belki bu biraz şans vermiş olabilir. Ayınız Merkür ASC arasında bir kare var. Sizin Merkür D yöneticisi. 3. evesi. Komşularda bir sıkıntı oldu mu?
Komşularda
Akrabalarınızda, kardeşlerinizde.
evet yani şey olmadı ama hani evleri falan şey olan var, yıkılan var. Ama ölen yok çok şükür.
Şöyle,
Hı hı.
sevindim buna. Belki burada ASC karesi, çünkü 3. eviniz komşular evi. Ve şansınız da Kuzey Ay düğümü 3. evde. Kardeşler, komşular, yakın çevreyle ilgili size güzel bir şans vermiş. Uranüs Güney Ay düğümü yayda. Aslında geçmişte de sanki böyle depremleri deneyimlemiş de olabilirsiniz. Uranüs Güney Ay düğümü. Geçmişte böyle devrimlerle de karşılaşmış olabilirsiniz. Yani birçok anlamı var. Buradan da aslında bir şans almış olabilirsiniz Hacer Hanım. Üçüncü eve de gelmesi ikizlerde güçlüdür Kuzey Ay düğümü. Güney Ay düğümü de yayda güçlüdür. Çok ilginç bir şey. Ya da 9. evde belki de ya yabancı ülkede ya da dini konularda da bir figür olabilir. Akademisyen ama inanılmaz bir şans vermiş size. Buna sevindim. Ha bu arada 3. ev yöneticiniz 10. ev demiş. Merkür'müş pardon. Direkt 10. evde çok yakın MC'ye.
Bakın ilahi şans tepe noktası. Şimdi görüyor musunuz?
Evet.
Merkür ve MC'nizde kaç derece? 5,48 6. Yani 1,5 derecelik orta kavuşumda. Ve Kuzey Ay düğümü yöneticiniz çok değerli. İşte bazen diyorum ya tepe noktası ilahi şans. Boşuna söylemiyorum.
Evet.
Solar arka bir bakalım. Aha, Jüpiter ASC, Neptün ASC. Daha ne diyeyim? İlahi şans ASC size karşı hani birilerine şans veriyor diyoruz ya. İnanılmaz. Çünkü solar ark harita bu. Bir senede bir derece ilerliyor. Ve yaklaşan açı, bu da ekstra güzel. Direkt yaklaşan açıda. Müthiş bir şans Hacer Hanım sizin açınızdan. Bir tek hani solar arkta bir Venüs Mars karesi var. Ha, bu nedir? Sizin birisi ASC yöneticiniz, birisi DSC yöneticiniz. Ha, belki de şey durumunu anlatabilir. Yani acı olaylar, üzüntülü olaylar. Hayatta bir süre mesela Mars Venüs karesi solar arkta keyif pek olamaz.
Evet.
Yani keyif alacak bir durum yok ki. Direkt böyle yorumlayabiliriz.
Yok.
Yani keyif bir şey nedir? Etrafta işte can kayıpları, yıkıntılar, zorluklar, insanın biraz keyfinin düştüğü zaman bunu bu şekilde de anlayabiliriz. Ama şuradaki yine aks noktalarını güzel açılar güzel. Bu arada solar arc MC'nin Satürn'e kare. Satürn de sizin tepe noktası yöneticiniz. Aslında tepe noktası sadece hani şeyi değil, baba figürleri değil, her türlü otorite figürü devletin de bu işten sıkıntı yaşadığını gösteriyor. Ve IC'ye de kare, yani hanelerin de yıkıldığını anlatıyor. Hane açısından da zorluk. Veya devletin burada çok destek olamaması şeklinde de yorumlayabiliriz. Devletin depreme çok fazla gücünün yetmemesi. Çünkü MC, otorite ve Satürn onun yöneticisi zaten. Sizde direkt Satürn MC yöneticisi. Buradan bu etkiyi de yorumlayabiliriz. Kiron, Merkür karşıtlığı var Solar Arc'ta. Bunu da hani nedir? Yine komşularla ilgili bazı zorlayıcı durumlar. Belki de yakın çevrenizden, üçüncü ev yakın çevreyi de anlatır. Bir yaralanma oldu mu Hacer Hanım? Bir fiziki yaralanma şey.
Eşimin ayağında oldu bir ayağı falan çatladı.
Yok, böyle akrabalar, komşular, onlarda bir şeyler oldu mu?
Onun dışında akrabalarda bir şey yok. Komşularda da hani birilerinde olmuştur muhakkak. Herkesle görüşemedim. Olmuştur muhakkak hocam.
Ha, tamam.
Duygularını ifade edememek de olabilir Özgür. Duygularını ifade edememek, üzüntüsünü anlatamamak. Çünkü Merkür ifade, fikir yaralanıyor.
Evet.
Şöyle, o da olabilir ama üçüncü ev yönüsü olduğu için ben şöyle yorumluyorum. Bir de kuzey ay düğümü yönüsü. O yüzden Merkür çok değerli. Burada Kiron komşularının veya aile bireylerinde fiziki bir şeyle karşılaşmasını anlatır. Ama burada Yengeç burcuna gelmiş. O yüzden yani neyse, bunu HAARP'a bağlamayayım. Çok komplo teorisi yapmayalım şu anda. Ama sizin de haritanızda ilginç şeyler gözüküyor. Bir de Malatya'dan Solar Return alayım sizin haritanıza. Bir de bu sene yeni girmişsiniz tam şeyde. Bir de deprem anı haritasını inceleyeceğim Hacer Hanım sizin.
Aynen.
Malatya. Çünkü sonuçta bu olay yaşamış, bu olaydan hani ben bunları çok önemserim. Bu olaydan bir şey yaşamayan insanların haritasını incelemek. Wow. Wow, wow. Evet arkadaşlar, Solar Return'da Ay, Güneş, Plüto kavuşumu var. Aslında genel olarak etkileyen, ülkeyi etkileyen, bakın haneleri, ay, ülkeyi de anlatır, halkı, halk da kayıp. Biz hep ay, ailemiz deriz ama evet doğru. Ama halkı da etkileyebilecek plütonik bir olay. Sizin şansınız burada yine şu. Solar Return ASC Plüto üçgen. Hacer Hanım.
Evet.
Bu sizin için güzel bir şans olmuş. Bakın şuradan ASC yaklaşık 27 derece, Plüto'da 28. O yüzden bu tür durumda hani neden bazı insanlar şans diyoruz ya, bundan. Dikkat ederseniz sizde de Uranüs Kuzey Ay düğümü 8. evde. Bakın Berfu Hanım'ın gönderdiği haritada da Uranüs Kuzey Ay düğümü. Birçok insanın etkisini çok ilginç.
Evet, evet hocam.
Burada hepimiz ben de yeni bilgiler öğreniyorum arkadaşlar.
Evet.
O yüzden hani buradaki bilgiler hepimiz için de bir analiz. Amacımız gerçeklere ulaşmak. Babanız hayatta mı Hacer Hanım?
Hayır hocam, yok.
Allah rahmet eylesin. Ya şey diyecektim, babanızla ilgili bir hani çünkü burada Plüto olduğu için hani onu bir sorayım dedim.
Sağ ol.
Tamam, şimdi o noktada şey yaptık. Sizin haritada bir de transite bakayım. Sonra şeyin sırayla gideceğiz. Havanur'un arkadaşın, erkek arkadaşının haritasına bakacağız. Hemen 6 Şubat 2023 saat 4:17. Şuradan Malatya diye bakalım. Çünkü oradaki aks noktası değişecek. Bu arada aks noktalarının da etkileri çok önemli. Mesela varsayalım ki ASC, olay anı ASC, kişinin Jüpiter'in üçgendir. Olumlu yansır. Evet, sizin ASC bakın. Ay'a kare, yine ev, haneyi gösterir. Neptün ay karşıtlığı.
Ay halkı da anlatır. Bakın halk bir kurban figürü. Halk, bakın tam karşıt Neptün. 4 dakikalık orb. Halkın bir durumla karşılaşması. ASC karesi yine bu ev, haneyi de gösterebilir, halkı gösterebilir. Bakın ilginç olan Merkür 3. ev yöneticiniz ve Kuzey Ay düğümü yöneticiniz Ay'a tam üçgen. Hani bazen diyoruz ya nasıl bir şans oldu. Ama zorlayıcı açılar çok gözüküyor. Mars, Uranüs karşıtlığı. Deprem nedeniyle acı olaylarla karşılaşma. Siz de etkilenebilirdiniz ama oradaki solar arc'taki solar arc Jüpiter ve Neptün'ün güzel açısı ASC'nize çok şans getirmiş Hacer Hanım. Ve solar return'deki Plüto ASC üçgeni de çok şans getirmiş. Bunu şundan söylüyorum. Yani bizler bazen diyoruz ya nasıl şans geliyor. Yoksa normalde dikkat ederseniz şuradan bakın ASC yöneticiniz Mars Uranüs'e karşı. O yüzden yani cidden bir şans vermiş size. İlahi bir şans. O da Jüpiter Neptün kavuşumu. Onu söyleyeyim sizin haritanızda. Uranüs de bakın Satürn'e karşı. Yine Jüpiter'e Neptün'e sert açıları var. Kolektif bir etki. Deprem etkisi. Ve Satürn sizin tepe noktası yöneticisi. Yine devlet. Bir şey oluyor, devlet sarsılıyor. Sistem. Bir depremle sistem sarsılıyor. Otorite. Ebeveyn figürleriniz, anneniz hayatta mı Hacer Hanım?
Evet, annem hayatta.
Allah uzun ömürler versin.
Sağ olun.
Burada Kiron'da yükselenizde birinci evinizden gidiyordu. Sizin o ilahi şansınızda şey oldu. Yoksa bir riskiniz varmış sizin de. Şimdi Jüpiter'iniz artık yükselene girdi. Yine müthiş bir zamanlama. O yüzden güzel. Ama burada tabii ki şu Jüpiter bu arada Uranüs'ün üçgen. Bu da güzel. Uranüs'le Jüpiter'in üçgen açıları çok güzeldir. Ama olay anında siz de ha belki bu şunu anlatır. Acı depremden dolayı acı olaylar görmek. Mars acı olaylarla karşılaşmak. Mars acı olaylar, şiddet, savaş. Ama nedir? Uranüs. Depremler nedeniyle etrafta acı olaylar. Böyle de yorumlayabiliriz. Ama gördüğünüz gibi yine sizin haritanızda da etkiler gözüküyor. Şansınız şu olmuş Hacer Hanım. Bakın burada transitte sert açılar var.
Evet.
Yükselen yöneticiniz Mars ASC 60'tı. Yükselen yöneticilerin önemi, aks noktalarına açılar. Sizin fiziki olarak bir şey almamanıza. Solar Return'de ASC Plüto üçgeni. Bakın biri Plüto, biri Mars. Güzel açılarında nasıl bir şans vermiş. Jüpiter ve Neptün Solar Arc'ta ASC'nizi güzel açıda nasıl şans vermiş. Şurada Solar Arc neredeydi? Gördüğünüz gibi 60'lık. Bakın o yüzden aks noktalarına açılar. Biz bütün birlikte bakmamız gerekiyor.
Ama tabii ki şu gözle bakmamak lazım. Ölecek mi, bitecek mi? Şimdi bu psikolojiyi ben hiç yapmıyorum. Yani benimle bir şey olacak mı? Neptün şu anda benim IC'de. Ailece yok mu olacağız? Öyle düşünmemek. Hiçbirimiz öyle düşünmeyelim arkadaşlar. Yani hepimiz korku psikozundan çıkacağız. Ben buradaki yöntemleri hani paylaşmak istiyorum. Sizler de düşüncelerinizi belirtin. İnsanlara haritasını analiz ederken o riskleri gözlemleyip hani tedbir almak. Öleceksin, biteceksin. Ben bu yöntemle hiçbir zaman bakmam. Yani sadece ölüm korkusuyla şey yapmak, insanları korkutmak iyi bir şey değil. Evet, şimdi sizin haritanız, teşekkür ediyorum Hacer Hanım. Tekrar geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben burada depremi hissederken direkt uyandığım an acaba dedim depremin olduğu yerdeki insanlar ne hissediyor? Arkadaşlar kendim çok kötü sallanıyoruz. Ya ben kendimi düşünemeden direkt nerede oluyor bu deprem? Acaba Akdeniz'de mi oluyor? Ve orada insanlar ne hissediyor? Yani çok ürkütücü bir şey arkadaşlar.
Tarifi yok hocam.
Çok.
Tarifi hiç yok hocam gerçekten.
Burası bile nasıl sallandı Hacer Hanım, sizi düşünemiyorum. Malatya'yı düşünemiyorum.
Evet. Gerçekten tarifi yok hocam. Daha kendimizde değiliz ki henüz zaten.
Tahmin ediyorum. Çok geçmiş olsun Hacer Hanım.
Evet.
Oradaki bütün Malatya halkına yani hepsine çok çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Umarım depremlerden ders alırız ve şu binaları artık yeter. Gölcüğü yaşadık. Unutmamak kaydıyla halen hadi hurra bina yapalım dersek vay vay halimize.
Aynen.
Benim artık buna tahammülüm yok. Ben bir vatandaş olarak buna artık müsaade etmeyeceğim. Şahsım adına ne yapabilirim bilmiyorum. Evet, şimdi Havanur senin şeye bakalım.
Aynen.
Sonra kimin haritasına bakalım arkadaşlar? Sırayla gidelim.
Solar Fire'da kaydetmiştin abi galiba.
Heh.
Hocam sonra benimkine bakabilirsiniz.
Tamam. Ha, tamamdır Selver Hanım.
Şimdi Gebze'deler.
O da, tamam.
Antakya'dan Gebze'ye geçtiler.
Aha, tamam, kaydetmişim. Şimdi şöyle 25 Ağustos 1996 5:47. 25 Ağustos.
13 derece Şiron var gene. MC'de 13 derece terazi.
Bakalım neler çıkacak. Bir de ben Solar Return'ünü şeyde bakacağım. Gebze tarafı ne gösteriyor? Astrokartografide. 5:47 Antakya. 5:47 Antakya.
Ya aslında ben buradaki toplantıda şunun için düşündüm arkadaşlar. Yani herkes şöyle bir analizler yapalım. Yani etrafımızda mesela solar return'i, progress'te nasıl bakarız, onu nasıl yorumlarız? Hepimiz bir inceleyelim. Ne kadar kişi tanıyoruz? İstanbul'da kimi tanıyoruz? Şimdi mesela buradaki İstanbul'daki arkadaşlara da bakacağım. İşte Meryem Hanım'dır, Berf Hanım.
Abi yanlış girdin. 96 olması lazım.
Tamam. Evet, ben yanlış mı görmüşüm acaba? Özür diliyorum. Evet, tamam. Şimdi hemen progress'e bakalım. Şu progress'i şeyi çekmeye gerek yok. Burada güzel bir şans var. Nedir o? Progress MC'de şans noktası. Progress şans noktalarına çok dikkat edin arkadaşlar. İnanılmaz çalışır. Progress MC'de şans noktası orada. Progress ASC MC karesi var. Bu da aslında bir şeyi gösterir ama haritasında kolektif olarak gösterebileceğimiz net bir şey yok. Progress Neptün. Şimdi aks noktası neresi? Boğa, Venüs ve Akrep. Ha, burada dördüncü evde Plüto biraz risktir. Ama bu geçmişten gelme bir durum. Hani paylaşmıştım sana daha önce. Evet. Progress'a dikkat ederseniz Progress ASC üçgen bir derecenin üstünde bir orbla geçmiş. Ama progress haritada bu şans verebilir. Ha bu arada biz biraz tarihi şeyde tuttuk. Altısına çekelim. Hani ben progress haritada ay biraz hızlıdır. Şöyle baktığımızda aha gördüğünüz gibi ASC üçgeni, yani aile ilgili güzel, özellikle aks noktasına şans. Bu güzel bir şans verir. Şimdi solar arc haritayı bir gözlemleyeyim. Burada hani özellikle şeyi görmeye çalışıyorum. Şu aks noktalarına sert açı var mı? Solar arc'a bakalım. Evet, solar arc'ta Satürn üçgen çok aslında sert açı göremiyorum. Satürn Uranüs şeyi var. Satürn normalde 5 ve 6. ev yöneticisi. Aks noktasının hani yönesi olmadığı için nispeten şey yapmamış. Sadece burada bak burada şöyle bir şey olabilirdi. 5. evi gerçi yay kesmiş. 6. ev şey evi. Aha. Uranüs DSC'de. Uranüs DSC yaklaşmış. Bir depremle karşı karşıya kalma. Evet, depremle karşı karşıya kalmış. Ama solar ASC'de MC üçgen.
<laughs> Yani kişinin kendisinin ilahi şansı. Satürn üçgendir diye ona öyle şans. Hani belki burada ebeveynleriyle ilgili bir olumlu. Çünkü Satürn her türlü ebeveyn figürü. Bir Satürn Uranüs karesi ama burada çok nispeten wow deprem yaşayacak falan şeyler yok. Bir solar return'e bakacağım hemen. Bir 2022-2023 olarak bakacağım. Aa, evet, 2022'de yükselen yönesi Güneş tepede. İşte tepe noktasında yükselen yönesi olması ilahi şans. Hani diyoruz ya nasıl tepe noktasında? Ya progreste görürsünüz ya transitte. Ben arkadaşım İzmir depremi yaşıyor. MC'si 8 derece akrep. Deprem anında Güneş 8 derece akrepte. İlahi şans. Bu gerçekten güzel bir şans vermiş. İlahi bir şans vermiş. Bir Mars Güneş karesi var. Aslında burada hani ilahi şans var ama babayla ilgili de risk vardı. Çünkü burada Güneş Mars karesi. Belki de burada baba bir durum yaşayabilirdi. Onu daha çok babanın haritası. Çünkü bakın burada bir Mars Güneş karesi var. İşte. Hani ilahi şansı nereden buluyoruz? Neptün MC 60'lık açısı. Çünkü şimdi olay anı transitine girelim. Olay anı transitinde Neptün MC açısı var. Aks noktalarına açılar. Özellikle MC'de ilahi bir şans. Bir de evhane. Bu arada Havanur yanlış bilmiyorsam erkek arkadaşın etrafındaki bütün evler yıkılmıştı değil mi?
Evet, sadece iki ev ayakta kalmış orada, o bölgede.
İki ev.
Babası zaten müteahhit. Oturdukları evi kendisi inşa etmiş.
İşte
Evet, yani.
müthiş bir şans. Bakın Neptün MC 60'lık açıda, IC üçgen. Hani biz diyoruz aks noktalarına ilahi şans. Bu da evle ilgili. Bu arada Jüpiter Satürn ebeveynlerini de koruma Jüpiter. Yine hani bazen diyoruz ya haritalarda nasıl ilahi bir şans var. Jüpiter karesi çok önemli değil arkadaşlar. Mesela bende de oldu. Ya harcamalarım artıyor ya çok etrafta bir sürü insanla vakit bulamıyorum. Ona koştur buna koştur. İnanın Jüpiter karesinde sadece bunu yaşadım. Ben şu anda bu sene yaşadım. Mesela öyle bir ya para harcamam biraz arttı. Ya ona buna çok koşturdum. Oradan mesajlaşmalar falan. Yani böyle kötü Jüpiter'in o sert açısından şeyi yaşamadım. Ama burada Satürn kavuşumu buna güzel bir şans vermiş. Ve Neptün'ün direkt güzel açısı. Bakın çok böyle yok MC kare, ona kare, buna kare etki görmüyoruz. Bir de Neptün MC 60'lık IC üçgen.
Yani çok yönlü düşünün. Neptün MC 60'lık ve IC üçgen. Direkt ilahi bir şans. İnanılmaz bir şans. Ve gördüğünüz gibi yaklaşan açıda dakikalar yani. Hani diyoruz ya nasıl bir şans alıyor? İşte böyle. O ilahi şansı böyle görebiliyoruz arkadaşlar. Bu arada ben şöyle bir şey var. Havanur, bir 2022 ve 2023 Solar Return'e bakayım. Şunu Antakya yapayım. Çünkü acaba İstanbul şey tarafında nasıl gözüküyor? Ona bakmak lazım. Şunu bir 2022 olarak bakalım. Gebze'ye gittiler şu anda.
Evet, Gebze'de gene deprem bölgesi.
Ama
<laughs>
evet. Ama şansa Jüpiter Local Space oradan geçiyor. Bu güzeldir. Çünkü bu sene Antakya'da girdi şeye. Chiron Local Space belki de orada hani bir yara sarmak için iyi olabilir. Şu anda çok riskli gözükmüyor o taraf. Ha, Jüpiter Plüto Paran hattı geçiyor. Ya bu o kadar riskli olur. Jüpiter'in bütün paranları güzeldir. Burada çok risk gözükmüyor. Bir 2023'e bakacağım. Hani yağmurdan kaçarken doluya tutulmasın. Bir de Neptün MC 60'lığı geçecek. Şimdi Uranüs de MC'ye yaklaşıyor. Özellikle önümüzdeki sene girecek. Bir 2023'e bakalım. 2023 haritası Solar Return ne gösteriyor? Şunu 2023 yapalım. Aynı Antakya gibi alalım. Hiç sıkıntı değil. Sadece şuradan şeyi açacağım. Şöyle açtık. Şunu şöyle. Evet, gördüğünüz gibi Plüto ASC kavuşumu çok İzmir'e de uzak değil, İstanbul'a da yakın. Özellikle şu taraflar daha yakın. Yani Gebze tarafı değil. Çünkü Gebze tarafında da Neptün MC üçgeni var. Ya bu yine bir şekilde bir şans etkisi olacak. Ama İstanbul'un bu tarafları kolektif bir gezegen Plüto. Bakın Ege Denizi yine bu kişi Uranüs IC Ege'de bir deprem etkisi de olabilir. Ya da şok edici bir olay.
Şarköy Mürefte fayını hatırlatıyor bana şu geçiş.
Ülkemizi etkileyen. Ne fayını?
Şarköy Mürefte. Çanakkale'ye de yakın. Çanakkale de çok tehlikeli.
Belki olabilir. Ya da Uranüs IC mesela bir anda şok edici bir olay işte Yunanistan'la ya da buradan bir deprem etkisi.
Ya ben hani umut ediyorum. Ben mesela herkes Yunanistan'ı nefret eder. Yunan şey yapar. Ben Yunanları çok seviyorum arkadaşlar. Hatta bunu açıkça da söylerim. Yani ben mesela Türk Yunan ya Yunanlılar Türkleri çok seviyorlar aslında ya.
Hiçbir düşmanlığı yok aslında.
Yani
Düşmanlık yaratılmaya çalışılıyor.
evet,
Ben hiç görmedim düşmanlıklarını ve bu depremdeki haberleri herkes görmüştür.
evet, evet. Evet, ay, çok üzülüyor. Ben Yunanistan'dan da bilgi aldım. Herkes yani kim üzülmez arkadaşlar yani.
Özgür.